Merhaba sevgili ikizler. Bugün 10 Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Oldukça hareketli, güzel bir gün sizi bekliyor. Yakın çevreniz, kardeşleriniz, çocuklarınız, kuzenleriniz bugün etrafınızda olabilirler. Onlarla kısa seyahatler yapabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz, çeşitli organizasyonlara katılabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 10 Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay güne Başak Burcu'nda ve boşlukta başlayacak. Günün ilk yarısında çok önemli işlerle ilgilenmeden dinlenmek, eğlenmek ve gezmeye vakit ayırabiliriz. Aile içi ilişkiler açısından da olumlu enerjiler söz konusu olacak. Öğleden sonra 16.09'da Ay Terazi burcuna geçecek. Sevgi, güzellik, işbirlikleri, denge ve uyum arayışı biraz daha öne çıkacak. Akşam ve gece saatlerinde Terazi burcundaki Ay ve Aslan burcundaki Merkür arasında olumlu bir açı söz konusu. Bu sosyal paylaşımlar için uygun enerjiler verecektir. Yakınlarımız ve sevdiklerimizle birlikte organizasyonlar yapabiliriz. Misafir ağırlayabiliriz. Küçük seyahatlere çıkabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.